Selamlar. Daha önceden Golf 7 aracımın gizli özelliklerini açmıştım ve bunu da nasıl yaptığımı, kodlamalarını sizlere göstermiştim. Şimdi bu videoda yeni farklı gizli özellikler açacağız. İsterseniz şimdi kodlama işlemlerine geçelim. Sırayla kodlamaları yapalım. Şimdi VCDS programını açıyoruz. Her zaman olduğu gibi bir test yapacağız. Tamam. Save diyoruz. Şimdi arabanızda orijinal Bluetooth'lu bir cihaz var ise MFA ekranda telefon menüsü mevcut sizlerde. Ancak daha sonradan Bluetooth'lu bir cihaz eklediyseniz MFA ekranda telefon menüsü olmuyor. Şimdi bu kodlama ile telefon menüsünü MFA ekrana nasıl getiriyoruz ondan bahsedeceğim. Onu göstereceğim. Select'e geliyoruz. Çok basit bir kodlaması var. 17. Kanalların yüklenmesini bekliyorum. Coding'e geliyoruz. Long Coding Helper. Buradan byte 10'u buluyoruz. Bakın bit 5 Display Telefon Menü. Bunu tıklıyoruz. Exit diyoruz. Sonra Do it diyoruz. Coding accepted diyor. Bu kodlama bu kadar. Şimdi bakalım nasıl görünüyor. Şimdi bunun için bir kontağı kapatacağım, geri açacağım. Şu yandaki tuşlara, üst tuşa basılı tutuyorum. Bakın telefon menüsü. Üzerinde beklediğim zaman lütfen bir mobil telefon bağlayın diyor. Bağlayalım. Evet, gördüğünüz gibi telefon menüsü aktif oldu. Şimdi ikinci kodlamamız araç içindeki bu lambaların her türlü işte far anahtarındaki, kapılardaki, işte klima menüsündeki lambaların ışıklarının yavaşça yanması ve yavaşça sönmesi şeklinde. Bunu kodlayacağız şimdi sizlerle. Select kısmına geliyoruz.
09 Central Electronic. Security Access giriyorum. Kabul etti. Adaptation'a geliyoruz. Şu search kısmına rampe yazacağız. Tek bir kanal gelmesi lazım. Evet, bunu aktif yaptığımız zaman işlem tamamlanacak. Evet, bu kodlama işlemi de bu kadar. Şimdi bakalım uygulamada nasıl. Şimdi üçüncü kodlamamız yokuş kalkış desteğini ayarlamak. Yani bu ne demek? Yokuş kalkış desteği çok geç mi bıraksın, erken mi bıraksın, normal mi bıraksın, bunun ayarını yapabilirsiniz. Eğer yokuş kalkış desteğinden memnun değilseniz, biraz daha tutsun istiyorsanız, şimdi onu nasıl ayarlayacağız onu göstereceğim sizlere. Yine Select'e geliyoruz. Şimdi bunun için 03 ABS Brakes giriyoruz. Herhangi bir Security Access girmemize gerek yok. Adaptation'a şuraya Hill yazıyoruz. Hill Start Assistant. Şimdi bunu normal seçerseniz standart olur. Early seçerseniz erken bırakır. Late seçerseniz geç bırakır. Ben late'te kullanıyorum. Yani biraz daha tutuyor. Buradan dediğim gibi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu kodlama bu şekilde. Şimdi bir kodlamamız daha var. Yani bu kodlamayı aslında gösterip göstermemek arasında kararsız kaldım ama internette bulabiliyorsunuz. Performans kodlaması diye. Ben bunu yaptım. Yani psikolojik olarak mı bilmiyorum. Hafif böyle bir fark hissettim ama bu tamamen yani psikolojik de olabilir. Siz de bir deneyin. Bir fark hissedecek misiniz görelim. Bu performans kodlaması olarak geçiyor. Select'e geliyoruz.
44 Steering Assistance sanırım. Şimdi Security Access gireceğiz. 19 249 kabul etti. Adaptation'a gelip buraya Driving yazıyorum. Şimdi normalde sizde böyle Incremental Controlled Over Time diye geçiyor. Bunu direkt yaptığınız zaman do it, performans kodlamasını yapmış oluyorsunuz. Bu kodlamada bu kadardı. Şimdi başka bir kodlamaya geçelim. Şimdi bu kodlamamız daha sonradan takılan Golf 7 LED stoplar için olacak. Sinyal ile fren lambasının çakarlı yanmasını kodlayacağız sizlerle. Şimdi Select kısmına geliyoruz. 09. Rela 71 yazıyorum. Blinken links Helfas. Dimvert GH20'yi 0. Direction GH20'yi de minimize yapacağım. Şimdi sol dış fren lambasını kodladık. Şimdi sağ dış fren lambasına geliyoruz. Buraya RC8 yazacağım. Blinken Recht Helfas.
Bu 0 olacak. Bunu da minimize yapacağız. Sağ dış fren lambasını yaptık. Şimdi iç lambalar kaldı. Sol iç fren lambası için MLC10 dedim. Pardon, HLC10. Blinken Links Helfas. Dimmer GH23'e geliyorum. Dimmer GH23'ü 0 yaptık. Direction GH23'ü minimize do it. Şimdi sağ iç fren lambası kaldı. HRA 65. Evet. Kodlama işlemi bu kadar. Bakalım şimdi görüntü nasıl olacak?